Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram hesap çalmayı göster
Göstereceğiz. Evet.
göstereceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Komik başlık.
Evet. Şimdi ilk önce SurveyMonkey uygulamasını indirmeniz lazım.
Göstereceğiz.
Play Store'a girdiğiniz zaman yazalım. SurveyMonkey yazdığınız zaman çıkıyor. Bu uygulama bende yüklü olduğu için açıyorum. E-posta ile giriş yapabilirsiniz. E-posta ile giriş yapmanızı daha çok tavsiye ederim. Telefon numarasıyla giriş yaptığınız zaman anketinizden telefon numaranızı bulabilirler. Ama e-posta hesabınıza bir şey attıklarında size ulaşmayacağı için sıkıntı yok. Yani fake bir e-posta uygula-, uydurabilirsiniz. Her neyse. Şey, ilk önce Instagram hesabınız güvenli mi diye bir anket oluşturacaksınız. Soru işareti koyacaksınız. Şu anda anket yanıtı yok çünkü ben yollamadım şimdilik kimseye. Sonra içine sorular yapacaksınız. Birinci soruya Instagram hesabınızın çalmasından şüphelendiğiniz kişi kim diye yazacaksınız. İkinci soruya bu kişide, bu kişiyle yakınlık dereceniz yazacaksınız. Üçüncü soruya sizin Instagram hesabınızın şifresi bu kontroller için gereklidir yazacaksınız. Ve bunu, e, anlamayacak birine yollayacaksınız. Soruları değiştirebilirsiniz yani karşınızdaki kişiye göre. Yani mesela Instagram hesabınız güvenli mi yerine Instagram hesabı çalmak ister misiniz yapabilirsiniz. Sonra Instagram hesabı çalmak için şu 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 bilgileri dol ve bize vermeniz lazım diye olabilir yani. Her neyse. Bu bağlantıyı birine gönderdiğiniz zaman o kişi eğer cevaplarsa burada anket yanıtından gelir. Anketin yanıtı olmadığı için şu an gösteremiyoruz. Anket, anketlere tıkladığım tamamlayanlar falan var işte. Tıkladığınız zaman görükür. Paylaşmak için de ankete burada değil. Anket oluşturduğunuz zaman yukarıda bir şöyle gönder butonu gibi bir şey oluyor. Bu şu an göremiyorsunuz da siz. Çünkü yeni anket oluşturmadık. İşte öyle bir buton oluyor. Ona tıklayıp da ba-, üstte linke şey basılı tutup bağlantıyı kopyala dediğinizde linki kopyalayabiliyorsunuz. Evet.
Onu da hesabını çalmak istediğiniz birine gönderiyorsunuz.
Bunun Evet, çalıyorsunuz kısaca. Bu uygulama tek yöntem. Diğerlerinin hepsi saçma, yalan. Mesela adam e-posta hesabını yapıyor ya da çalacağı hesabın U R L'sini kopyalıyor. Adamın adını oraya yazıyor, kullanıcı adını U R L'ye giriyor. Ondan sonra da giriş yap diyor, giriyor. Böyle şey olur mu? Ben denedim, hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Boş yere denemeyin. Bu tek yöntem. Bunun videosu benim kanalımda da mevcut. Bu Ramazan Purkaya kanalına atacak. Benim kanalımda biraz daha ayrıntılı. Burada, burada da aynı olmuş süresi işte. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Ramazan kanala abone.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenme ve butonu da var. <laughs> Söyleyemedim.
Evet. Evet. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlarda kendinizi belirtebilirsiniz. Kanala eğer on abone olursa bu videodan sonra bu videonun, bu videonun, ay bundan başka bir yöntem daha var, onu da göstereceğiz. Değil mi Ramazan?
Evet.
on abone. Zor değil bence yani.
Evet.
on on beş abone olsak bir de bayağı bir like gelse iyi olur. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Olmadı ya yine.